Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çan. Bir tane eşek kulübümüzü maalesef dağıttı. MBS Spor Kulübü. Bu bir 5 dakika önce 1 milyon kulüp olmuştu. Ama maalesef çok kısa bir süreliğine, yani çok kısa bir süreliğine 1 milyonu gördük. Yani ben o kadar emek verdim bu kulübe. Biri kulübün sahip diye biri kulüp getirmiş kulübe. Yani kulübümüz dağıldı arkadaşlar. Ben bu kulübe yani açalı çok oldu ama yani tabi burada çok çabalayan arkadaşlarım var tabi. Yani bu kulübü toparlamak birazcık zor olacak bana göre. Yani oyun kendi hesabımdan da çok bu kulübe ben daha çok değer verdim. Destek verirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Yani lütfen destek verin. Ben şöyle bir 8000 yapayım. Zaten 200 bin olduğunda 8000 falan da. Destek vermenizi çok istiyorum arkadaşlar. Yani kulübümüz dağıldı maalesef. 1 milyon olmuştu. Yapacak bir şey yok artık. Sıfırdan gibi bir şeyden başlayacağız. Yani sıfırdan gibi başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Yani şu çocuğu, şimdi ben buna bir tane küfür edeceğim. Şu çocuğu 70 kalk adam getirip attı. Ben burada yemin ederim şimdi ağlayacağım ya. Ay, ne güzel. Arkadaşlar turnuvamız da olacaktı. Bir turnuva yapacaktım. Planlıyordum hatta. Tamam arkadaş. Yani şu çocuk daha ne yapsın? Bak. Şu çocuk o kadar çok çabaladı ki kaç tane arkadaşını soktu şu kulübe. Ama maalesef dağıtıldı. Yapacak bir şey yok artık. Tanımadığım kişiyle şey yapmayacağım. Yani başkan yardımcısı yapacağım. Şimdi bu benim bir suçum gibi bir şey oldu yani. Ben başkan yardımcısı yaptım. Şu kız da hatta işte bu kızların Allah belasını versin. Ben dedim bu bir sorun yaşatacak diye. Hani niye 70 kalk bir adam gelsin dedim. Dedim bu kulübe bir şey yapacak ama hadi bakalım hayırlısı dedim. Yani. Ama gördüğünüz gibi işte kulüp maalesef dağıtıldı. Maalesef dağıtıldı kulüp.
Ya bu benim arkadaşım bir başkasına da geldi. Başkasının başına da geldi. Herkese attım. Evet, benim de başıma geldi maalesef. Yani. İşte bu çocuk 15 tane 20 tane arkadaşını getirdi. Bakın hala destek yapıyor. Ama tabii şu an yani atılan adamlar bir hafta ya da 2 hafta giremiyor kulübe. Yani kaç gün bilmiyorum ama yine de girebiliyorsunuz tabii ki. Yani çok uzun sürecek ve ben bu kulübe o kadar çok emek verdim ki. Her gün kulübe baktım, turnuva yapacaktım, mini game yapacaktım. Hatta bir tane arkadaş bakın. Kulüp 1 milyon önce mini game demişti. Ama maalesef yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar bu kadar yani kulübümüz MBS Sports zaten bakın şimdi şöyle yazın. Evet, bunu yazarsanız zaten ne çıkacak? Bu bakın arkadaşlar iki tane kulübe. Burada eğer ben 73 binlik kat beni görürseniz zaten bu benim demektir. Direkt lütfen bu kulübe katılın. Gerçekten çok önem veriyoruz bu kulübe. İnşallah desteklerinizi verirsiniz. Ne diyeyim arkadaşlar, ben ağlayacak duruma geldim şu an. Ben bu kulübü belki TR sıralamasına bile girebilirdi. Belki. TR sıralamasına bile girebilirdi bu kulüp. Çünkü çok iyi ilerliyordu. Yani 2 ya da 2-3 haftada bu, ben 2 hafta önce açtım kulübü. 2 haftada 1 milyon oldu. Belki TR'ye de girebilirdik ama maalesef olmadı. Yapacak bir şey yok. Şu çocuk çok, çok destek verdi kulübe. Allah ondan razı olsun. Yani her şeyden yardım etti. Her adamı o getirdim. Neyse yapacak bir şey yok artık. Destek verirseniz çok sevinirim. Görüşürüz.